Mehmet Ali Güller, Yeni Orta Doğu Haritası. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, A B D Başkanı Donald Trump'la görüşmeye giderken havaalanında açıkladı. Başkan Trump'la yakın çalışarak haritayı daha iyi bir şekilde yeniden çizebileceğimize inanıyorum. Netanyahu'ya bu sözleri söyleten elbette doğrudan Trump'ın açıkladığı Filistinlileri Gazze'den sürme hedefiydi. yirmi yedi Ocak'ta bu köşede Trump'ın Gazze planı başlığıyla yazdım. Trump, Gazze'deki Filistinlileri zorla Mısır ve Ürdün'e kabul ettirip İsrail ve Kıbrıs hattına dayanan yeni bir haritalama peşinde. Ancak konu bununla sınırlı değil. A B D ve İsrail'in yeni Orta Doğu haritası Suriye'yi de içeriyor. İlk günden beri ısrarla vurguladım. Ankara'daki zafer havası aldatıcıdır. Çünkü Beşar Esad'ın temsiliyetindeki Baas yönetimi Suriye'nin birliğinin garantisiydi. H T Ş ile toprak bütünlüğü olan ama siyasal birliği olmayan bir federal Suriye hedefleniyor. Bu Türkiye'nin çıkarlarına aykırıdır. Suriye'de asıl kazanan İsrail'dir. İsrail, Dürzilere ve Kürtlere özerklik veren bir federal Suriye için A B D ile birlikte çalışıyor. Bunları bu köşede defalarca yazdım. İşte Netanyahu'nun yeni harita çıkışı ikinci olarak bununla Suriye'nin parçalanmasıyla ilgilidir. Çünkü İsrail doğrudan Suriye Arap Cumhuriyeti ile komşu olmak yerine Lübnan ve Suriye'deki Dürzilerle komşu olmak istiyor. Ankara ne yazık ki bu yeni harita sürecinden yararlanabileceğini hayal ediyor. Öncelikle Suriye'nin kuzeybatısında İdlib merkezli bir nüfus bölgesini kendisine bağlayabileceğini düşünüyor. Ayrıca koşullar oluştuğunda Suriye Kürt bölgesine de hamilik yapabilmeyi umuyor. Fidan ve başta yetkililerin son dönemde hami, himaye kelimelerini sıklıkla kullanmalarına dikkat. Yeni açılım Türkiye'yi Kürtlerle genişletme amacı Ahmet Türk'ün Irak ve Suriye Kürtleri tıpkı Osmanlı'daki gibi Türklerle birlikte yaşamak istiyor sözleri, Öcalan'la yürüttükleri müzakere, o müzakerelerin dış ayağındaki gelişmeler. Ankara'nın müttefiki Barzani, A B D'nin planlamasıyla Ankara'nın hedefindeki Y P G S D G komutanı Mazlum Abdi ile görüşüyor. Kürt Birliği için pazarlık yapıyor. Mazlum Abdi ise Öcalan'ın hangi tarihte hangi açıklamayı yapacağını duyuruyor ve A K P M H P'nin açılımına destek veriyor. Abdi ayrıca Alman gazetesi Frankfurter Allgemeine Zeitung'a bu sürecin olumlu etkileri olacak, P K K ile anlaşacaklar diyerek Ankara'nın yeni açılımına destek veriyor. Görüldüğü üzere Ankara, İsrail karşıtlığı propagandası altında İsrail'in Suriye'de istediği sonucun oluşmasına katkı yaptı. H T Ş'nin önünü açarak Esad yönetiminin devrilmesini sağladı. İsrail böylece Suriye'nin güneyini işgal etti. Ankara şimdi de yine İsrail'e karşı konumlanma diye sunarak Suriye'nin kuzeyine dair planlamalar yapıyor. Ne yazık ki o planlama da İsrail'in istediği yola çıkıyor.
Irak'tan sonra Suriye'de bir Kürt özerk bölgesinin resmiyet kazanması, A B D ve İsrail'in kırk yıllık hedefidir. P K K'ya karşı mücadele üzerinden Türkiye'ye önce Irak'ın kuzeyindeki yapıyı resmen kabul ettirdiler. Şimdi de P K K'nın silah bırakması ve ad değiştirmesi üzerinden Suriye'nin kuzeyindeki yapıyı kabul ettirmeye çalışıyorlar. İşte açılımın dış ayağı özetle budur. Ankara'ya P Y D bölgesini kabul ettirmek. P K K'nın ad değişikliği ve silah bırakması konusu ise iktidarın bunu içeriye pazarlayabilmesinin dayanağı içindir.